Merhabalar, ben Nergiz Yeşil. Ben de Aydın Doğanlıyım. Ee, çalışmalarına İstanbul'da devam eden bağımsız bir sanatçıyım. Bu alan değişikliğine dair bir şeyler söylemenin e, gerekli olduğunu düşünüyorum. E, lise staj dönemim süresince mizanpajla, reklam tasarımıyla, grafikle çokça ilgilendim. Bu alanda uzmanlaşmam için e, hocalarımın da e, yönlendirmesiyle güzel sanatlara hazırlanmaya başladım. Bu hazırlık süresince de söz söyleme biçimlerinin çeşitliliği ve e, tasarımsal imkanların genişliği açısından grafik okumaktansa heykel okumanın bana daha uygun olacağına karar verdim. Böylelikle Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölümünde lisans ve yüksek lisans eğitimimi tamamlamış oldum. Ee, yüksek lisans eğitimim süresince de kısmen Avrupa'da bulundum. Ee, Türkiye'de ve Avrupa'da birçok sergide ve fuarda eserlerimle yer aldım. Halen çalışmalarıma kendi atölyemde aktif olarak devam ediyorum. Son dönemde bu çalışmalar çeşitli müze işbirlikleriyle genişleyerek e, ilerliyor. Bildiğiniz üzere sanat bir söz söyleme biçimi. Ben aslında e, araştırmayı, e, doğru bildiğini söylemeyi, kendini ve düşüncelerini ifade etmeyi e, lisede öğrendim. Ama bunu hangi yolla yapacağımı, nasıl yapacağım konusunu e, konusunda hassasiyetlerimi ve tutkularımı e, takip ederek buldum diyebilirim. E, dolayısıyla bugün karşınızda e, bir gazeteci olarak değil, bir sanatçı olarak bulunuyorum. Bugünden dönüp geriye bakınca da hayatıma bu kadar derinlikli temasları olduğu için ve beni cesaretlendirdikleri için bütün hocalarıma teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın.